Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Evet. Balya yükleme aparatı yaptık. Kendi çabalarımızla. Balya yüklemek artık çok kolay. Pistonlu, tek damper çıkışlı valfle çalışıyor. Tek hortumlu. Bütün traktörlere uyumlu. Video sonuna kadar izler, izlerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. altı yüz elli dört traktör rahatlıkla çalıştırabiliyor. altmış model, yetmiş model, seksen model traktörlerde damper çıkışı olan bütün traktörlerde kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler dilerim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, balyayı kaldırmak bu kadar basit. Evet, gördüğünüz gibi altı yüz elli dört yetmiş yedi model traktör rahatlıkla çalıştırıyor. Videoyu beğenmeyi unutmayın.